Şimdi bütün İslam ülkeleri İsrail'le normalleşme sürecine girdi. Türkiye'de aynı normalleşme sürecine ben de giriyorum diye bir ifade kullandı ve İsrail Cumhurbaşkanı'nı Türkiye'ye davet etti Sayın Erdoğan. Esas normalleşmeye ihtiyaç duyulan ülkeler var. Suriye'de normalleşmeye ihtiyaç var. Libya'da normalleşmeye ihtiyaç var. Yemen'de normalleşmeye ihtiyaç var. Mısır'da normalleşmeye ihtiyaç var. Dünyanın birçok ülkesinde ve bunların genelde %90'ı belki İslam ülkeleri normalleşmeye ihtiyaç var. Bu konuda tek bir adım atmayacaksınız. Filistinlilere yapılan zulmü ağzınıza bile almayacaksınız. Bir defa daha söylemek istiyorum. Bu iktidar ne yaptığını, nasıl ve neden yaptığını emin olun bilmiyor. Günlük gelişmelere göre politika oluşturmaya çalışıyor. Bundan dolayı da tam olarak dostlarının ve düşmanlarının kim olduğunu da hesap edemiyor. Bir çelişki içinde savruluyor sürekli olarak. Bunun da farkında değil. Bir Alman düşünür diyor ki, anladık dediğin dedik ama dediğin ne? Doğrusun, söylersin düşündüğünü ama düşündüğün ne? Yüreklisin. Kime karşı? Akıllısın. Yararı kime? Gözetmezsin madem kendi çıkarını. Peki gözettiğin kimin ki? Dostluğuna diyecek yok da dostların kimler? Bu soruların cevabını hem kendi kendilerine hem de bizlere açıklanmasına ihtiyaç var diye düşünüyorum.